Fen İşleri Müdürlüğü 1. Bölge Sorumlusuyum. İsmim İsa Şahin. Bodrum Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekibi olarak menfez çalışmamız devam ediyor. Toplamda 420 metre uzunluğunda. İlk etapta yaklaşık bir 70-80 metre uzunlukta ilerledik. Bir ay, 1,5 aylık sürede biter ama yağmurlardan dolayı işte uzayabilir. Kumbahçe Mahallesi, Dere Sokak'ta yerinde menfez çalışmalarımız devam ediyor.
Yıllar önce yapılması gereken bir şeyi sağ olsun Bodrum Belediyesi hızlı bir çalışmayla hallediyor. Tabii bu biraz bizi zorluyor esnaf olarak ama en kısa zamanda bitecek. Tabii burası çok eski bir sokak olduğu için biraz ağır gidiyor. Olması gereken bir projeydi. Son zamanlarda en iyi yapılan projelerden birisi bu. Çalışan arkadaşlar da bize yardımcı oluyorlar her konuda. Burası olmasaydı bizim dükkanların içi mahvolurdu yani. Yapılan koridor çok iyi bir suyu çekti buradan. Çöpleri sokağa atmasalar buralar tıkanmaz. Atılan yine pislikler buradaki yapılan yerin ağzını tıkadı. Onun için ufak bir taşma oldu ama çok çabuk bir şekilde de suyu boşalttı, aldattı.
Adım Murat, soyadım Kayhan. Dere Sokak'ta 13 yıldır ayakkabıcılık işiyle uğraşıyorum, esnafım. Şu an gidişat iyi. Belediyemizden de vermiş olduğu, yapmış olduğu çalışmalardan dolayı teşekkür ederiz.
Abi burada mısın? Sen belediyede misin? Caminin oradan geliyorsun. Yağmur çokken baktım bak şuradan yağıyor değil mi ya? Alır mı? Almıyor o zaman bak.